Mihrabı, mahfeli, mikrofonu sahne aracı olmaktan kurtaralım. Adam sahne almış gibi ya. Artık buranın ağası benim, paşası benim. Ne dersem bu elimdeki tutsaklar buna mecburlar. Bakın elimdeki tutsaklar. Niye camiye gelmiş adam tutsak elimizde. Yani Fatiha deyinceye kadar o adam bizim elimizde mecbur. Değil arkadaşlar. Değil. Yani vazifemizi ne kadar içten ve samimi yaparsak cemaat bize o derece bağlanır. İçten ve samimi. Bunun için de benim size ayrıca bir önerim var. Ayrıca bir önerim var. Bütün duygusallıkları, hissiyatları bir kenara koyup yaptığımız vazifenin her aşamasına ibadet niyetimizi koyalım. Bizi dinleyenler Kur'an-ı Kerim'in sahih okunacağı örneğini bizden alsınlar. Sahih okuma. Bakınız güzel okuma, güzel okumanın temeli aslında sahih okumaya dayanır. Eğer sahih okunuyorsa güzel okunuyor demektir. Sahih okunmuyorsa e, o zaman ses yarışması olur. Evet, çok net söylüyorum. Sahih okunmuyorsa o zaman Kur'an değil, ses yarışması haline getirilmiş olur ki Kur'an-ı Kerim'in böyle bir şeye malzeme edilmesi de değerli arkadaşlar yanlıştır. Kur'an-ı Kerim malzeme edilmez. Ses malzeme edilir. Asıl olan Kur'an-ı Kerim'dir. Kad kâmetis salâ. Kad kâmetis salâ. Dal cezimlidir arkadaşlar. Yani bu tür hatalar okumayı zorlaştırma değil, okumayı tasih etme çalışmalarıdır. Yine devam ediyorum. Tesbihat dualarından Zülcelali Sübhanallah. Bu aradaki nameyi ben yapmıyorum. Nameleri yaparken hangi hataların ortaya çıktığını. Ama, ama farklı namelerde öyle şeyler çıkıyor ki unutmayalım o cümleyi, lafz-ı sadakatı esas alacağız arkadaşlar. Nedir? Sübhanallah. Devam ediyoruz. Zülkemalil hamdülillah.
Zül kudretillahu ekber. Şimdi Zül kudreti Allahu Ekber. Onu vasıl yapmadan okuyan hocamız bu işi bilenler nezdinde kredi kaybederler.